Çorum'da buzlanma nedeniyle meydana gelen kazada ikisi çocuk 6 kişi yaralandı.
O zaman iptal ediyorum diyerek.
Sadık D idaresindeki 05 FF 530 plakalı hafif ticari araç Çorum-Samsun Karayolu Ahmediye Köyü yakınlarında buzlanma nedeniyle kayarak şarampole düştü. Kazada sürücüyle birlikte aynı aileden Salim D, Seda D, Ali E. D, Sevgi D ve Hasan K. C yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile kentte bulunan bir özel hastaneye kaldırıldı. Yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenilirken karayollarına bağlı ekiplerce buzlanmaya karşı çalışma başlatıldı.